Değerli arkadaşlar, Murat Öztürk Başkanım beraberiz.
Evet.
Önce Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'ne hoş geldin. Sefalar getirdi. Kendisi Özbey Yörük çocuğudur. Çalım İsa Bey mahallesindendir.
Evet.
Eskiden İsa Bey kasabaydı. Burası çok köklü bir kasabadır. Tarımın başkentidir.
Evet. Evet.
Fakat şu anda mahalle olmuş. Üzüldük. Dün de biz oradaydık, o yöredeydik. Şimdi değerli kardeşimle tarım üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik.
Evet.
Bir de önerisi vardı. Yörüklere yaylalar, ormanlar teslim edilsin demişti bana.
Açılmalı. Evet. Açılmalı.
Kendisi memnuniyetle karşı doğru. Ormanları korumanın en güzel yolu yörüklere teslim etmektir. Çobanlara teslim etmektir. Yıllardır onlara teslim ediyordu. Orman yangını diye bir şey yoktu. Ama ne zaman ki orman yangınları şiddetlendi, yörükleri çektik dağdan, yayladan.
Evet.
Keçileri ormana yasakladık. O zaman işte bu facialar ortaya çıkıyor. Kendisini kutluyorum.
Evet.
Elimizde hemen yörüklerin sembolü, Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'nin sembolü sarı dastar veya namı değer poşu var.
Evet.
Hemen değerli Yörük kardeşim, Yörük başkanıma şunu huzurunuzda bağlıyorum.
Evet.
Şöyle bir bakalım başkanım. Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu 8 köşeli kasketi de bağlayalım.
Evet.
Hemen duygularını alalım. Neler söylemek istiyorsun başkanım?
Burada olmaktan öncelikle çok mutluyum.
Evet.
Yörükler Derneği'nde olmaktan, sizinle beraber olmaktan çok mutluyum. Sizlere bu anlamda da destek veriyorum, katılıyorum. Bizim köylerimize, çiftçimize sahip çıkmamız lazım.
Teşekkür
Özellikle yörüklerimize sahip çıkmamız lazım ki bu en yaşadığımız net olaydan dolayı da bunlar çok önemli konuma geldi.
ederim.
Orman yangınları azalmasını istiyorsak yörüklerimize tekrar ormanlarımızı teslim edelim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Evet.
Kendisine başarı dileklerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.